Ne yapıyorsun torunum?
Kitap okuyorum Duru nine.
Tüm lambalar açık. Bir tanesi neyine yetmiyor. Az tutumlu ol. Nereden görüyorsunuz bunları bilmem ki.
Ya nine herkes böyle görüyor rüyalarını. Filmlerde falan görüyoruz. Niye benimkini kapatıyorsun, bozuyorsun böyle nine ya?
Biz sana hiçbir şey öğretemedik mi? Sen çocukken de böyle müsriftin. El alemin çocukları günde bir bezle idare ederdi. Sen günde üç beş tane bez pisletirdin.
Ne bezi, ne ne, ne diyorsun?
Alt bezi Mehmet Ali. Senin ya bağırsaklarında bir sorun var ya da ruhun müsrif. Bir gece lambası koyaydın şuraya. Sadece kitabını aydınlatsaydın.
Ya ben şu an yıllar evvel ölmüş ninemden azar mı işitiyorum? Nasıl bir rüya bu böyle ya? Dünyanın yükü bitti, öbür dünyadan ithal geldi. Rüyada her şey bedava zaten.
Olsun, alışma, huy edinme. Ben kalkıp ta nerelerden gelmişim, bir elimi öpüp hoş geldin deme. Rahatın nasıl oralarda nine deme, sorma. Sorarsan mutlu falan olurum. Ne gerek var?
Nineciğim, öpeyim. Ya ben rüyasında bile oturmuş kitap okuyan bir adamım. Bak ne bir kadın var, ne bir havuz var, ne pahalı bir araba, lüks, ev, hiçbir şey seçmemişim, oturmuşum kitap okuyorum mis gibi. Bence siz efendi adam sevmiyorsunuz.
Sen vizyonsuzsun Mehmet Ali. O ayrı bir konu, konuşuruz. Rüya dediğinin de bir süresi var. Meseleye gelelim. Ben niye geldim?
Aa, gerçek miymiş o? Ben onu sallıyorlar zannediyordum ya. Yani tabii ben inanmıyorum böyle şeylere. Sonuçta bilim insanıyım ben. Tıbbiyede dirsek çürütüp boşa mı doktor oldum? <laughs> Arkamdan gülerler ya.
Ne yazık ki gerçek torunum. Sana bir haber getirdim. İyi mi, kötü mü? Bunu senin seçimin belirleyecek. Tura gelirse hayatın bolluk içinde geçecek. Yazı gelirse yazısı böyleymiş diyecek sevdiklerin.
Nineciğim, nine, ben inanmıyorum böyle şeylere. Pozitif bilim varken
Her geldiğim önce inkar etti. İlk değilse sana bir çift sözüm var. Gerçek ölümsüzlük hayata bir iz bırakmaktır. Uzun yaşamak maharet değil Mehmet Ali.
çok iyi olurdu ama. Fena mı yani hem uzun yaşasam hem iz bıraksam? Ya inandığımdan değil de nine, ne bileyim plasebo etkisi biraz moral olurdu. Torunla bir kıyak geçip sen hadi şunu al bir daha at nine. Ne? Nine! Nine! Kız nine! Nine! Süre mi doldu? Süre mi doldu? Ne oldu? Allah'a ısmarladık bile demeden korkuttun gittin. Verdin korkuyu gittin nine! İnanmıyorum, inanmıyorum tabii, inanmıyorum tabii de. Moralim çok bozuldu. Nine! Nine! Kendi rüyamda esir oldum. Of bir de inansam.
Yine ne oldu Mehmet Ali ya?
Kitabın en heyecanlı yerindeydim ya. Ne talihsiz bir adamım ben.
Uyu gözünü seveyim, gittikçe cinsleşiyorsun.
Günaydın anne.
Günaydın kızlar.
Ee, ablamı anladım da sen niye böyle şık giyindin?
Şöyle söyleyeyim, bugün hepimiz için çok özel bir gün.
Anne işe başlıyorum diye mi böyle giyindin? Beni ziyarete mi geleceksin? Anne lütfen gelme de alışayım biraz ortama ya.
Yok Yağmurcuğum, hayır, benim birazdan mesaim var.
E, o zaman niye böyle giyindin? Ne var ki bugün?
Şöyle söyleyeyim, bugün benim yıllardır verdiğim emeklerin karşılığını alacağım gün. Hissediyorum bunu.
Bugünün önemi ne anne?
Şöyle söyleyeyim, bugün çalıştığım sektöre bir güneş gibi doğacağım gün.
E, bu söylediklerim bizim sorumuza cevap vermiyor anneciğim. Niye ısrarla gizem katıyorsun? Bugünü önemli kılan şey ne?
Şöyle anlatayım. Eğer bugünkü ihaleyi alırsam terfi ediyorum. Patronum söyledi. Bu ne demek? Kızlar anneniz genel müdür yardımcısı oluyor.
Anne yükseliyorsun demek ya. Şahane bir haber bu.
Çok maaş farkı var mı? Asıl önemli olan o.
Yani şöyle söyleyeyim, eğer terfiyi alırsam artık istediğimiz gibi bir evde oturabiliyoruz. Mesela şöyle kocaman bahçesi olan bir ev.
Ya kış bahçemizde olur. Kar yağarken oturur izleriz, kahvemizi içeriz.
Hatta mesela uzun zamandır istediğiniz şu köpeği alırız. Hem de babaannenize sormaya gerek duymadan.
Hatta hiçbir şey için izin almamıza gerek kalmaz anne.
Hatta bundan sonra çat kapıda giremez.
Anne, sen benim rol modelimsin. Sana çektiysem yırttım. Babamdan gelen her şey zarar bana. Bak, zamanında gençmişsin, aşık olmuşsun. Başına neler geldi görüyor musun?
Ya bu kadar pragmatist olma Damla. Yani içinde biraz duygu barındır, zararı yok.
Yok yok, elleme. Bu iyi. Bu size çekmesin.
Siz derken anne biz kimiz?
Sen, ben, o, şu, onlar, bunlar, şunlar, alayı hepimiz, güzel ailemiz. Günaydın fıstıklar.
Ya babama çekmişim.
Aa, niye üzüldün ki kızım? Başka kime çekecektin? Bilimsel olarak aksi mümkün mü?
Yok hayatım yok. Biz başka bir şey konuşuyorduk. Gel otur sen gel.
Üzüldü gördüm. Ya benim biricik kızım bebekken kucağıma alıp o ayacıklarını fışır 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 öptüm. Yavrum gelsin desin ki... Vay be.
Ablam sana şaka yaptı canım babam. Sana benzemekten daha güzel şey mi var babiş? Bir öpücük ver dünya güzel kızına.
Bak, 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 bak. Oh be. Bu damla da işte dünya tatlısı. Biri öyle, biri böyle. Doğa dengeyi kurar. Yani her şeyin bilimsel bir açıklaması vardır bak. Yine ispatladım.
Görüyorsun değil mi kardeşini? Kız zehir gibi. Oyunculuğu da çok iyi. Yani başta ben de kabullenemedim ama... Yani anlıyorum ağır gelmesini, normal. Ben mesela mücadele etmeyi bıraktım artık. O tacı takar kafasına, ben de veziri olurum diye düşünüyorum.
Mantıklı anne. Bari dost olalım. Bunun düşmanlığı çok pis olur ha.
Ne oluyor orada? Fısır fısır ne konuşuyorsunuz siz? Gizlimiz saklımız mı var? Aileyiz biz ya.
Yok bir şey canım. Bak heyecandan da uyuyamamış. Ne oldu sen kabus mu gördün dün gece?
Önemsiz bir şey ya. Dün gece rüyamda Duru Nine'yi gördüm.
Ya inanmayın böyle şeylere. Bunlar hurafe. <laughs> Güldürmeyin beni ya. <laughs> Allah.
Yazı mı geldi, tura mı?
Annem Şaban amcamın rüyasına girmiş. Adamcağız iyi değil. Hastaneye götürmüşler, ameliyata almışlar.
Anneciğim inanmayın. Hiç olur mu öyle şey? Adamın kalp pili vardı, o ötmüş.
Allah Allah. Ya ninem yedide yedi yaptı diyoruz sana. Şaban amca sekizinci denemesi olacak. Kadın aldığını götürüyor vallahi. Niye anlamıyorsun?
Abin haklı Mehmet Ali. Hazırlıklı olalım çocuğum. Öğlen zor. Ama ikindi kalkar bu cenaze.
<laughs> Ya bu söylediğiniz mantıklı mı? Bir kere de tura gelmemiş. Kimseyi zengin etmemiş. Sizce de biraz garip değil mi? Hep yazı neden acaba?
Allah Allah. Bu nenemin sorunu mu? Onlar da bir kere tura atsaydı. Kadın ne yapsın? O da emir kulu. Melek yahu bildiğin.
Benzer bana evet. En son rahmetli babacığımın rüyasına girmişti. Ona da yazı çıkmıştı. Üç gün sonra göçtü gitti babacığım bu dünyada.
Tutayım şu çenemi diyorum, karışmayayım diyorum ama yapamıyorum. Ya Arife, senin baban yüz beş yaşındaydı. Sabahlara kadar anneni sayıklıyordu. Bilinci tamamen gitmişti. Hiç senin baban anneni rüyasında yakalayacak da. Oo! Vah!
İyi. Şaban amcayı iyi bilirdik. Nene sekizde sekiz vallahi. Sen hala inanma. Kadın yüzde yüz başarı sunuyor yahu. İkindiye bırakmadı. Öğlene yetiştirdi vallahi.
İşte, işte annemin verdiği haberler hiç şaşmadı bugüne kadar.
Yahu yapmayın.
Ay.
İnanır bizimkiler, yapmayın. Bilimden şaşmayın, korkmayın ya. Tura geldi.
Oh be! Anne! İşte bu!
Anne senin zam yüklü gelecek galiba.
Vallahi hissediyordum ya. Bakın, bakın ben bu hızla yükselmeye devam edersem Mehmet Ali emekliliğimizde o yıllardır hayalini kurduğun tekneyi alıp dünya turuna çıkarız ya. Şunun şurasında yirmi yıl kaldı.
<laughs> Yaşarım ki ben o kadar. yirmi yıl ne ki, turp gibiyim. Yalansa yalan de.
Aa, herhalde canım benim. Bizim yaşayacak çok güzel yıllarımız var.
Değil mi? Yani neden olmasın ki? Spora da başlarız. Sağlık gibisi var mı?